Sizlere iki tane futbol oyunlarına bakacağız. Başlayalım. Adam burada, yani işte adam diyorum. Oyun karakterini seçin. Karakter diyorum. Oyunun aynı olduğunu bilmiyorum. Ama ne? Böyleymiş kontrolü. Boğa oldum boğa. Oyun kontrol gol yiyeceğiz. Heh. Oyun zor bu arada. Zor dediğim de kontrolleri kolay. Oyun o kadar diyorum, boğa oldum. Boğa oldum. Şut çek. Hayır. Çizgide kaldı. Ben yoruldum. Ve gol attık. Turbo Strive gol atıyor. Oyunda isim yok. Her turdan bir şey oynayacaktık da. Bence bir tur daha oynayalım. Biraz kısa sürdü. Maç bir golde bitiyor herhalde. Başlayalım. Oldum. Messi dribbling. Çek. Emegare, Emegare. Emegare. Neyse. Unuttum. Atamadım. Adam. Çarptığımız kişiler baksana. Adam takla atıyor. Şöyle bir uzaktan vuruş. Gol olmaz. At, atalım hadi. At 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 at. Gol. İkinci golümü atıyorum. Bu oyun böyleydi. Hızlıca diğer oyuna geçelim. Dur. Geçtik geçtik. Oyunumuza geldik. Bu benim sevdiğim bir oyun. Çünkü oynuyorum. Evet. Şu oyun başında adam bize, yani oyun bize karakter seçtiriyor. Karakterimizi aldığımızda da hadi, ay çok yakın ya. Çok yakında. Attık. Attık. Şu pembeli saçlı benim adamım. Bunlar da benim adamım da. Onlar oyun bana seçtirmedi. Free kullanacaktım ama böyle daha iyi oldu. Yani şu an kaybettiğim gibi görünüyor ama aslında kazandım. Tura geçtik. Yanlışlıkla ben bir tur oynamış. Yani 3 tur oynamışım. Çünkü kayıt açmayı unutmuşum. Neyse. Aldık. Çok iyi yetiştik. Garanti gol olsun. Attık şuna. Bizim Neymar abimiz atabilecek mi?
Evet, attık be. Karşımızda Liverpool var. Uzun oynayalım. Kale orada mıydı? Neyse. Attım. Kafayla orta. Kafayla ortasını da. Çok bilmem. Attım gol. Gol gol gol. Bizim adamımız o ayakkabıyı temizleyemez. Frikik kullanacağım. Buradan frikik kullanarak pas atacağım. Şuna pas atayım. Orta açmak daha garanti ve attık. Şu an kaybettim gibi görünüyor ama kazandım.